Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir film tavsiyesi ve yorumunu yapacağımız videomuza hoş geldiniz. Sizler için güzel bir film seçtiğimi düşünüyorum. Umarım siz de benimle aynı fikirde olursunuz. Seçmiş olduğum filmi beğenirsiniz. Filme geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizler için seçtiğim film 1994 yapımı Shallow Grave. Shallow Grave. Polise gelin türünde bir Danny Boyle filmi. Peki nedir filmimizin konusu? Bir doktor bir gazeteci, bir muhasebeci. Aynı evi paylaşan üç arkadaşın hikayesini anlatan film, evlerine yeni bir kiracı daha almaya karar vermeleriyle başlar. Kendilerine özgü biçimde çeşitli sorular sorarak, görüştükleri kiracı adaylarıyla fazlasıyla eğlenen üç kafadar, sonunda ilgilerini çekmeyi başaran Hugo'da karar kılarlar. Gecenin bir yarısı bavullarıyla yeni odasına yerleşen Hugo, böylece ilk gecesini yeni evinde geçirmiş olur. Sabah kalkan üç arkadaş, Hugo'dan herhangi bir ses soluk alamayınca odasına girerler ve Hugo'yu aşırı dozda uyuşturucudan ölü olarak bulurlar. Tam polisi arayacakken buldukları bir bavul dolusu parayla akılları karışan üç arkadaş aralarında tartıştıktan sonra para dolu bavulu kendilerine alıp cesedi parçalara ayırarak gömmeye karar verirler ve planı uygulamaya başlarlar. Cesedi parçalara ayırarak gömen ve bir bavul dolusu paranın sahibi olan üç arkadaştan ikisi gayet mutlu Muhasebeci olan David ise bu durumu psikolojik olarak atlatamadığından dolayı oldukça tedirgindir. Önce adım adım parayı arayan mafya ve daha sonra cesedin peşine düşen polis ile hem David'in hem diğerlerinin tedirginliği daha da artar. Artık olaylar içinden çıkılmayacak bir hal almıştır. Biraz da filmimizle ilgili detaylı bilgilere bakalım. Öncelikle filmin başrollerini paylaşan Christopher Eccleston, Kerry Fox ve Evan McGregor o zamanlarda pek dinli değillerdi. Öyle ki yaptığı onlarca filmle ödüle doymayan Danny Boyle'ın ilk uzun metrajlı filmidir. Ayrıca daha sonraki yıllarda da devam edecek olan Danny Boyle, Eamon McGregor beraberliğinin de ilk filmidir Shell of Grave. Şelau Garif, 1994 yılının ticari olarak en başarılı İngiliz yapımıdır. Ayrıca filmin Avrupa'da da başarılı olması, yönetmenin 2 yıl sonra çekeceği, uluslararası arenada üne kavuşacağı transporting filminin de çekilmesine yol açmıştır. Film tam 30 günde çekildi. Filmin bütçesi 1 milyon sterlindi. Filmde bütçe kısıtlaması olduğu için filmi tamamlamak adına filmde kullanılan bazı malzemeler açık arttırmada satıldı. Filmde bavulda gösterilen 1 milyon sterlin kiralandı. 1000 sterlin karşılığında. Yönettiği bütün filmler arasında babasının en sevdiği filmdir. 2008 yapımı en iyi film ve en iyi yönetmen ödülünü aldığı Milyoner Dahil Olmak üzere. Danny Boyle babasına her yeni filmini sorduğunda iyiydi. Fakat bir Shelley Grey kadar iyi değildi cevabını almıştır. Gelelim filmle ilgili değerlendirmemize. Filmimizin ana metni Arkadaşlık ve güven üzerine kuruldu. Yalnız biz filmimizde bu üç arkadaşın birbirleri için herhangi bir fedakarlıkta bulunduğunu görmüyoruz. Gelişme bölümüne kadar anlatılan kısımda arkadaşlık vurgusu, arkadaşlık bağı daha derin ve daha detaylı anlatılabilmiş olsaydı filmin finalinin daha vurucu ve daha etkili olabileceği kanaatindeyim. Öncelikle ilk uzun metrajlı filminde yönetmen Deni Böylü iyi bir iş çıkardığını belirtelim. Ayrıca Danny Boyle ve Ewan McGregor beraberliğinin de yapıtaşı olan film, ikilinin kariyeri açısından da ayrı bir öneme sahip. Filmde oyunculukların gayet iyi olması filmi daha da keyifli hale getiriyor. Absürt diyaloglarda bile kesinlikle sırıtmıyor. Çünkü karakter size zaten absürt bir yapısı olduğu hissiyatını veriyor. Shallow Gravy, güçlü ve izlenebilir kılan etkenlerden birisi de senaryosu. Ufak tefek açıkları olsa da heyecan ve merak duygusu, sizi filmden bir an olsun koparmıyor. Sonuç olarak Shallow Grave, özgün senaryosu, dikkat çeken oyuncu performanslarıyla arkadaşlık, güven, para ve psikoloji ekseninde ilerleyen film, 90'ların özgür ruhu ve yapısını da içine alarak size keyifli bir zaman geçirmeyi vaat ediyor. Shallow Grave film değerlendirmemizi ve yorumumuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.